Yine soru cevapla geldim. yetmiş abone oldum. O yüzden geldim dedim. Aura devam işte. Sen bu ne oğlum, yakında sen de değilsin ha. Bunu sorularınızı yazın. Alır mısın? Evet, evet. Seviniyor. Kameraman arkadaşlar seviyorum. Hobilerin soy ismini onu söyleyemiyorum maalesef. İsmin ne? Hüseyinleri diyebilirim. Evet. Hangi yılda yaşıyorum? iki bin yirmi, iki bin yirmi, iki bin otuz birde yaşıyorum. Kaç yaşındasın? on yaşındayım. Garanti opsiyonel. İsmin ne dedim Hüseyinleri. En çok hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Güzel bir ülke ya. Yani Azerbaycan'ı izlemektense gidip Türkiye'yi izliyorum sürekli. Aga, uf, lan ne, ne, Evet, Türkiye'nin güzel Türkiye. Arkadaşlar iki part olacak soru cevap yani. Direkt de yazabilirsiniz. Diğer videoların sorularınızı da okuyacağım bu arada. Hani iki part olması en azından sevindiriyor. Çünkü en azından <laughs> iki part bir şey olacak. O yüzden elinizi daha çabuk tutun. Koska telif attım, inşallah kaldırılır kapanır. Senin ben var ya Koska. Neyse arkadaşlar videom bu kadar, bay bay.
Ya sosyal medyada bir